Arkadaşlar, bugün yaşadığım beldeyi size tanıtmak istiyorum. Burası Reyhan Caddesi. E5'ten Yeşil Cennet Mahallesi'ne kadar. Burayı size tanıtmak istiyorum. Bu tarafta bloklar vardı. Okulun olduğu yerde. Mustafa Pars Okulu'nun olduğu yerde bloklar vardı. Bu blokların olduğu yer şimdi yıkılıyor. Öncesinin fotoğraflarını da çekmiştim. Şimdi size bunu detaylıca hatıra olsun diye çekeyim. Şurası Mustafa Pars Okulu. Burada yıkılan bloklar var. Şimdi yerine ne olacak Allah bilir. İnşallah güzel bir şeyler olur. Güzel bir yer. İnşallah vatana millete hayırlı olur. Burası boydan boya Reyhan Caddesi. Okul meydana çıktı İnşaatlar yıkılınca. Burası E5'e çıkan Reyhan Caddesi'nin sonu. Diğer tarafa göre başı sayılır. Buradan Florya'ya gidiliyor. Burası tam köşe başı. Blokların yıkıldığı yer. Ben zaten 1976'da bitmişti. İçine taşınmaya başlamışlardı. Şimdi yıkılıyor. Epey bir zaman aldı. 40-50 yıllık bir zaman. İnşallah güzel bir şeyler olur. Şu karşıda görürken de öğretmenler evi. Burada oturanlar varsa hatıra olarak saklayabilir bu görüntüleri. Şu karşısı 5 yol. Burası okullar bölgesi. Mustafa Pars Okulu. Bunun öbür tarafında da Sefaköy Lisesi vardı. Şimdi Anadolu Lisesi oldu. Buradan böyle komple Cennet Mahallesi'ne çıkana kadar Reyhan Caddesi burası. Buradan böyle çıkıyoruz.
Burası da Bağlar Caddesi. Köşe başı. Şimdilik bu görüntüler yeterlidir umarım.